Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Berkay. Bu kanalda Twitch'te yaptığımız canlı yayınların eğlenceli anları, komik anları, e, kaos anları daha çok diyelim. Bunları burada paylaşacağım. İleriki zamanlarda da buraya buraya özel YouTube serisi, YouTube oyun videoları çekmeyi düşünüyorum. Kanalın başlangıç videosu böyle olsun istedim. Beni Twitch platformundan şurada, şurada mı? Şu, şur, şurada, şuradaki adresten, şuradaki adresten ve şuradaki adresten takip etmeyi unutmayın. Sizi Twitch üzerindeki yayınlarıma bekliyorum. Beni takip ederek destek olabilirsiniz. Şu anda takibiniz çok önemli. Genelde her gün yayın açmaya çalışıyorum. Hafta içi saat yediden sonra, hafta sonu da kendi kafama göre sabah, akşam, gece, sabaha karşı her saat yayında olmaya çalışıyorum. Bu zamandaki destekleriniz çok önemli. Bunu bir iş haline getirmeye çalışacağım. Umarım bu süreçte siz de çok eğlenirsiniz. Ben de çok eğlenirim. Artık konuşmanın değil, iş yapmanın ve eğlenmenin zamanı. Serüven başlıyor.
Your grip and lose a gift, oh.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.